Dizi Bülteni YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Kıbrıs Zafere Doğru izleyicileri heyecanla yeni bölümü beklerken TRT1 yayın akışında diziyi göremeyenler durumu sorgulamaya başladı. 7 Ocak TRT1 yayın akışında saat 8'de Mahrem'in yer alması, Kıbrıs Zafere Doğru neden yok, yeni bölümü ne zaman sorgulamalarını hızlandırdı. Kıbrıs Zafere Doğru dizisi TRT1'de yeni bölümleriyle her hafta cuma akşamları izleyicisiyle buluşuyordu. TRT1'in sevilen dizisi Kıbrıs Zafere Doğru en son 20. bölümüyle izleyicilerin karşısına çıkmıştı. Normalde 21. bölümüyle ekrana gelecek olan diziyi yayın akışında göremeyenler Kıbrıs Zafere Doğru'nun bu akşam neden olmadığını ve yeni bölümünün ne zaman yayınlanacağını merak ediyor. Kıbrıs Zafere Doğru dizisinin yeni bölümü bu akşam yılbaşı tatili olması sebebiyle ekranlara gelmeyecek. Dizi 21. bölümüyle 14 Ocak Cuma günü izleyicilerin karşısına çıkacak. Siz de yeni gelişmelerden anında haberdar olmak için Dizi Bülteni YouTube kanalımıza abone olabilir ve videomuzu beğenebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler.